Rüyada saçının uzun olduğunu görmek genellikle bereket, güç, sağlık ve uzun ömür anlamına gelir. Maddi anlamda bolluğa, işlerin yoluna girmesine ve başarıya da işaret eder. Bekar biri için uzun saçlı olduğunu görmek hayırlı bir kısmet, evli biri için ise mutluluk ve huzurlu bir ilişki anlamına gelir. Kadınlar için güzellik ve cazibe, erkekler için ise bazen sorumlulukların artması şeklinde yorumlanabilir. Eğer rüyada saçınız çok fazla uzayıp sizi rahatsız ediyorsa bu ağır yükler, sorumluluklar ve stres anlamına da gelebilir. Karmaşık ve dağınık bir uzun saç görmek zihinsel karışıklık veya belirsizlik işaretidir. Rüyada saçının kısaldığını görmek ise hafifleme, sıkıntılardankurtulma, yenilenme ve değişim anlamına gelebilir. Maddi kayıplardan korkan birisi için kısa saçlı olduğunu görmek, gereksiz harcamaları azaltmaya ve tasarruf yapmaya yönelme dönemine girdiğinizi gösterir. Ruhsal olarak kötü bir dönemden geçen birisi için kısa saçlı olduğunu görmek ferahlık ve rahatlama işaretidir. Olumsuz anlamıyla ise eğer rüyada saçınızı istemeden kısalttığınızı görmüşseniz maddi kayıp, güç kaybı veya özgüven eksikliği anlamına gelebilir. Saçını kestirdiğinde üzülen birisini görmek, önemli bir fırsatı kaçırmak veya pişmanlık duymak şeklinde yorumlanabilir.